Çok şükür. İyi iyi bir şey yok. Bir iki dikiş atıldı iyi ama.
Bir saniye. Verilmiş sadakamız varmış, durumu iyi, tamam.
Baba!
Ay benim kızım. Maşallah.
Baba, iyi misin?
İyiyim babam. Çok iyiyim. Benim güzel kızım.
Cumali, sen biraz benimle içeri gel.
Tamam hanım ağam.
Gaffur, Saniye siz de gelin. Üzüm, sen biraz Gülten halanla oyna olur mu?
Hala.
Söyle gülüm.
Hanım amcam albümü konaktan gönderecek mi?
Yok kuzum. Hanım ağa sana kıyar mı hiç? Üzülme sen, tamam. Hadi bir kucakları alaya. Oy gülüm.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Sağ ol Fadiciğim. Evet Cumali, anlat bakalım. Madem çoluk çocuğun var, madem evlisin, niye buraya geldin? Hadi geldin, bunca zaman kızını neden aramadın?
Şey hanım ağam. Aslında ben evli değilim.
Evli değil misin?
He değilim. Üzümden de başka çocuğum yok zaten.
Kardeşim sen... Ya sen niye bana yalan söylüyorsun? Üç tane çocuğum var dedin, aç sefil. İş istedin benden. Açlar dedin. Yalan.
Tamam, tamam. Dur konuşsun, dur. Niye öyle dedin peki Cumali? Burada işe girebilmek için mi?
He hanım ağam.
Neredeydin peki bunca zaman? Madem tek kızın var, niye arayıp sormadın kızını?
Hapiste miydin yoksa?
Hanım ağam. Hapisteydim.
Niye girdin hapse?
Şey, ya nasıl söylesem? Adam yaralama dediler.
Kimi yaraladın peki?
Ya konuş Allah aşkına ya. Bir şey soruyor sana hanım ağam. Taksit taksit cevap veriyorsun.
Gaffur. Bir dur anlatsın bir anlat sen de doğru düzgün anlat. Yemin ediyorum gözün yaşına bakmam Cumali. Anlat şunu.
Vallahi kader kurbanıyım. Bizim kızım üç yaşında yoktu daha. Bir akşam arkadaşlarla dere kenarına eğlenmeye gittik. Biraz da sarhoştuk tabii. Ya o sırada bir kavga çıktı. Çakal Nezir mi ne öyle bir adam bıçaklanmış. Tanımam etmem. Benim üstüme attılar. Garibanız. Sesimiz çıkmaz diye benim üstüme attılar ama. Vallahi tanımıyorum etmiyorum. Hiç görmemişim kimdir bu Çakal Nezir diye. Ama derdimi anlatamadım işte hakim beye. Beş yıl ceza kestiler. Bolu'da yattım çıktım. Çıkar çıkmaz da Çukurova'ya geri döndüm. Karımın çocuğumun yanına. Sonra öğrendim ki karım ölmüş. Kızımı sordum. Yamanlar konağında dediler. Ben de buraya geldim işte.
Cumali sen üzümü almaya mı geldin? Sen niye geldin? Hı?
Almak isterim istemesine de. Alıp nereye götüreceğim hanım ki? Sefalete mi? Allah hepinizden razı olsun. Çok iyi bakmışsınız kızıma. Gafur ağam da, hanım kahyam da kül gibi bakmışlar. Analık babalık yapmışlar. Allah hepsinden razı olsun. Ama beni kızımdan ayrı koymayın. Kızın babası benim he. Ama beni yavrumdan ayırmayın. Konağınızdan kovmayın. Çalıştırın beni hanım ağam. Allah için beni kızımdan ayırmayın.
Tamam. Tamam Cumali ne yapıyorsun? Kalk.
Kalk ayağa.
Kalk.
Vallahi ne olursa yaparım. İt gibi çalışırım, gıkım çıkmaz. Ne derseniz yapayım. Ama beni yavrumdan ayırmayın. Beni kızımdan ayrı koyma.
Kızımı vermem Cumali. Üzüm benim kızım oldu artık. Kızımızı vermeyiz bilmiş ol.
Ya ver demiyorum ki hanım kahyam. Her gün göreyim yeter. İyi olduğunu bileyim yeter. Beni kızımdan yavrumdan ayırmayın hanım ağa. Kurban olayım kovmayın beni.
Beni kızımdan ayrı koymayın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.